One, two, three, three real back pedal. Right. Accelerate. Boom, boom, boom. Two, three, bravo. One, two, three. Okay. 0 from 1.
Zorlu ve yoğun bir süreci geride bıraktık. İki tane Şampiyonlar Ligi maçı oynadık deplasmanda. O sırada üç tane de Türkiye Ligi maçı oynadık ki bunlar da gerçekten çok zorlu karşılaşmalardı. Önemli takımlara karşı oynadık. Şimdi takım olarak hem biraz dinlenme hem iyi antrenman yapabilme şansı bulduğumuz bu haftada da Petkim'le karşılaşacağız. Onlar da zor bir dönemden geçiyorlar. Ligde istedikleri konumda değiller. Kendi evlerinde mutlaka bunu değiştirmek isteyeceklerdir. Sert bir karşılaşma bekliyoruz. Buna hazır olmamız lazım. Oraya maçın başından itibaren çok ciddi ve konsantre bir şekilde sahada olmamız lazım ki kazanıp emin adımlarla yola devam edebilelim.
Yani kaliteli bir rakibe kadar karşı oynayacağız. Ama bizim takımın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Daha iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Güzel bir takım ortamı var. İyi çalışıyoruz şu an. Tabii bizim için yeni bir serüven. Yani yine aynı Türkiye Süper Ligi'nde çalıştığımız gibi o maçlarda da aynı şekilde çalışıyoruz. Şimdi sonraki Avrupa maçımızı evde oynayacağız. Taraftarla beraber bu maçı kazanmak istiyoruz.
Hafta sonu Aliağa'ya karşı önemli bir maça çıkacağız. Geçen hafta kazandığımız Tofaş maçının ardından bir maç daha kazanıp galibiyet serisi başlatmak istiyoruz. Aliağa'da hafta içi Avrupa Kupası oynadı. Onların çok fazla zamanı olmayacaktır diye düşünüyorum bize hazırlanacak. Bizim daha çok zamanımız oldu. 4-5 günlük bir süremiz vardı. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Maça da hazırlanıp kazanmak için elimizden gelen en iyi şeyi yapacağız.